Merhabalar, ben Elif Hoca, Dahi Ders Evi Ortaokul Eğitim Koordinatörüyüm. Bugün sizlere ders işleyiş ve konu analiz takip çalışmalarımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak her öğrencimiz bizim için ayrı bir birey ve farklı algılama özellikleri taşımakta. Kimi öğrencimiz görsel destekli anlatımla konuyu kavrayabilirken, kimi öğrencimiz dinleyerek daha verimli sonuçlar alabilmektedir. Biz Dahi Ders Evi olarak tüm çocuklarımıza birey odaklı analizler yaparak onlara en iyi sonuç verecek çalışma ve takip sistemlerini uygulamaktayız. Öğrencilerimiz önce sınıf dersinde konuyu öğrenir, daha sonra bu konunun soru çözümleri hoca takibinde yapılır ve eksiklere göre konu bireysel çalışmalarla pekiştirilir. Yapılan deneme sınavları sonucunda da çocuklarımızın eksik konu ve soru tipi analizleri adına çalışmalar yürütülür. En temelden en zirveye kadar çocuklarımızla konu ilerleyişi sağlanarak hedeflerimiz doğrultusunda en iyi sonuçları öğrencimiz ve siz değerli velilerimizle paylaşmaktayız. Sizler de bu başarıya ortak olmak istiyorsanız Dahi Ders Evi'ne sizleri de bekliyoruz.